Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Maalesef çok acı bir gelişmeyle karşı karşıyayız. Bolu'da paket servis motosikleti ile iki otomobilin karıştığı zincirleme trafik kazasında maalesef motosiklet kuryesi hayatını kaybetti. Ondan bilgiye göre 5 Kavaklar Mahallesi Behiye Baysal Caddesi ile Necdet Gören Caddesi kavşağında Emrah Çınar idaresindeki paket servis kurye mosfeti ile HVA yönetimindeki otomobil ve KT idaresindeki başka bir otomobil çarpıştı. Meydana gelen trafik kazasında yola savrulan ve ağır yaralanan motosiklet sürücüsüne olay yerine gelen sağlık ekipleri önce yolda sonra da ambulansın içinde dakikalarca kalp mesajı yaptı. Daha sonra ambulansla Bolu İzzet Baysal Devlet Hastanesi acil servisine kaldırılan Emrah Çınar maalesef tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadığı ifade edildi. Otomobil sürücüsü ise olay yerine gelen polis ekiplerince ifadeler alınmak üzere polis merkezine götürüldüğü de ifade edildi. Maalesef sağır vakti acı bir haber gelmiş durumda. Buradan hayatını kaybeden Emrah Çınar'a Allah'tan gani gani rahmet sevenlerine ve yakınlarına başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz. Yorumlar size. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle şimdilik. Hoşçakalın.